Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Haber Ajans kanalından herkese merhaba dostlar. Medyapım imzalı İyilik dizisi oldukça sevildi ve reytingleri de fena değil. Peki İyilik hangi gün, saat kaçta başlıyor, hangi kanalda yayınlanıyor? İyilik dizisi Fox T V ekranlarında izleyiciyle buluşacak olup ve her cuma yirmi nokta sıfır sıfırda ekrana gelecek. İyilik dizisinde Ceyda ve Doruk iki çocukları ile mutlu ve sakin bir hayat yaşarken binaya yeni taşınan Damla hem Ceyda ile yakın arkadaş olur hem de Doruk'a aşık olur. Doruk eşi Ceyda'ya ihanet eder. Dizide Hatice Şendil, İsmail Demirci ve Sera Kutlubey gibi oyuncuları başrol oynuyor.